Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Su Kahyaoğlu.
Ben Furkan Kahyaoğlu.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir tadım testiyle karşınızdayız. Ne deniyoruz?
Satyr.
Satyr markasını deniyoruz.
Evet.
Şu şekilde bir...
E, Satyr'den e, Pistachio Hunter deneyeceğiz arkadaşlar bugün. İlk defa Satyr içiyorum. E, çok ağır olduğunu, e, hatta Dark Leaf'ler arasında en ağır aromaya sahip olduğunu söylemişlerdi. E, benim de karşıma çıktı. Pistachio'yu da severim, fıstığı, ama Mastiff'dekini sevmiyorum. E, çok böyle kabuklu fıstık gibi geliyor tadı.
Hmm.
Ondan sonra bu umarım öyle değildir. Biraz daha tatlıdır. O geçen sene içtiğimiz mesela, sen hatırlar mısın bilmiyorum. E, Social Smoke'da vardı Pistachio Breeze diye.
Hmm.
O da işte Antep fıstıklı dondurma gibi bir şey. İnanılmaz güzeldi. E, umarım öyle bir şey çıkar. E, Satyr markası.
Pistachio Hunter içeceğimiz aromada.
Evet, Pistachio Hunter. Bunlarda çeşitli aromalar var arkadaşlar. Bu high aroma diye geçiyor. İşte medium aroma var. Çeşitli böyle internet sitesinde yaklaşık bir altı yedi çeşit e, aromaları var. İnternet sitelerinde iddialı olduklarını yazıyorlar. E, duman yoğunluğu olsun, tat aroması olsun ve ısı kontrolü. Bakalım nasılmış görelim. Açılış sende.
Kesiyorum. Bugün makasımız var arkadaşlar.
Evet, yılbaşı paketi gibi olmuş.
Evet aynen. Bugün tam Christmas konseptimiz arkadaşlar.
Yeşille. Bu, bu büyük ihtimalle buradan çıkabiliyor olabilir mi?
Olabilir. Şurası açılıyor olabilir.
Hmm.
Ama biraz uzunmuş. Orası açılmayabilir.
Bu arada arkadaşlar, eee, şu ara piyasada çok fazla Dark Leaf'ler için söyleyeceğim.
Bantlı.
İşte Dark Side olsun. Şuradan kesseydim de markası bari kalsaydı orada.
Asla beğenmiyor ki açma şeklimi. Bir insan açma şekline takılır mı ya?
<laughs> E, takılır mı kutusunu niye ziyan ediyorsun? Ben inceleyeceğim onu.
Sen onu sonra bana hediye paketi olarak mı kullanacaksın?
Tamam. Evet.
Tamam o zaman.
E, nerede kalmıştım? Çok pardon. E, şu an piyasada arkadaşlar çok fazla böyle Dark Side'da, e, Mastiff'de, Element'te ciddi şekilde sahteleri var arkadaşlar. Hani çok dikkatli olmak gerekiyor. Ben birkaç tane aldım Element'in. E, aynı zamanda bir tane Dark Side vardı. Mastiff için de geçerli. Şimdi aklıma geldi. Pinkman'de oldu. E, hem yaprak kalitesi olarak hem tat olarak çok ciddi şekilde kötü. E, bazılarının üzerinde bandrol de yok. Hani belki oradan da anlayabilirsiniz. Çok bilmiyorum nasıl bir şey yapıyorlar. E, o yüzden hani e, alırken dikkat edin. Herkesten almayın.
Etiketi çıktı içinden.
Öyle mi?
Evet. Onu alnına yapıştırıp gezebiliriz.
<laughs> Tamam, aldıma yapıştır. Nasıl böyle?
Harika oldu.
<laughs> Güzel.
Onu sen aç. Kesebilirsin gerçi. Kesmek daha mantıklı.
Sen kesiver bakalım. Kutusunu açtığımız zaman burada bir tane küçük bir barkod çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir şeyle basılmış. Neydi o? Kaşe gibi. Kaşe gibi basılmış.
Hı hı.
Büyük ihtimalle tüm satyrlerin içerisinden böyle bir yapışkanlı kağıt çıkıyor olabilir. Bu da bir yerde orijinalliğini gösteren bir şey de olmuş olabilir.
Bu minik minik sana yeterli mi?
Yeter büyük ihtimalle. Tamam. Evet, şimdi
Nasıl kokuyor? Parfüm gibi kokuyor.
Sanki Social Smoke'daki o e, Pistachio Breeze gibi kokuyor. Hiç Mastiff'in pistachiosu gibi kokmuyor. Bakalım nasılmış. Arkadaşlar bugün e, shallow rook kullanacağım. Alpaca lülesinde folyo ile yapacağız. E, daha net bir tad alabilmek için ve e, madem bu kadar ağırmış, ne kadar uzun süre gidebileceğini öğrenmek için belki iki üç tur e, kömür koyacağım. Evet, hazırsanız doldur.
Doluma geçiyoruz.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi folyomuzu koyup e, testimize geçelim.
Evet arkadaşlar, közlerimizi de ekledik. Şimdi tadım testine başlıyoruz.
Evet.
Kokusu böyle bir tık şey...
Ben de hiç koku almadım.
Hayır ya, bence hafif kokusu geliyor. Ama bana biraz ağır geldi. Furkan'ın böyle bazen içtiği bana hiç iyi gelmeyen, yanında içmesine bile dayanamadığım kokular var. Onlara benzettim biraz. Belki dark olduğu için de bana direkt kokusu ağır gelmiş olabilir.
Bu olabilir. Ama bir tık daha beklemesi gerekiyor.
He.
Ee, şeyden ötürü beklemesi gerekiyor. Şimdi folyodan dolayı o ısı yalıtımı sağlıyor çünkü bir yerde.
Şimdi kokuyor.
H M D'ler gibi değil. Ama yaklaşık iki üç dakika sonra arkadaşlar biz içme devam ederken o tam olarak oturacaktır. Biraz şeyi andırdı. İlk çekim. İlk.
Daha ne çekimi böyle bir şey yaptın sadece.
<laughs> Yani o Social Smoke'u biraz andırdı. Daha ağırı e, ve tabii ki de Dark Leaf olduğu için ısı dayanıklı, çok çok daha verimli hali. Gerçi şöyle bir şey var. Yani geçen sene içtim. Bir buçuk sene önce falan içtim. Belki de yanlış da hatırlıyor olabilirim tadını ama yani böyle çok güzel bir tadı vardı çünkü Social Smoke e, Pistachio Breeze'in. Keyifli bir içim vardı ama onlar premium sınıfındakiler tabii ısıya karşı birazcık e, sıkıntılı oluyorlar. E, düşük korumaları var onların.
Hadi bir tadına bak bakalım. Sen gerçi böyle daha ucundan tattığından yorumlara başladın ama.
<laughs>
Bu arada bu e, markanın böyle aroma çeşitlerinin aroma çeşitleri varmış. Aroma çeşitlerinin değil. Aroma çeşitleri varmış. Bu beş kademe aslında. En yüksek high aroma denilen, şu an bizim içtiğimiz de öyle.
Evet.
Bu daha yoğun aroma sevenler için. Sonra ha, medium var, evet, low var.
İşte medium var. Low var. Low herhalde biraz daha böyle şey gibi. İşte Dark Side'ın e, Daily Hookah gibi daha bayanlara özgü, biraz daha yumuşak aromalı öyle bir şey olabilir diye düşünüyorum.
Evet, muhtemelen aynen. Sonra bir Doka diye bir şey var.
Evet.
Dördüncü seviye.
Lime with the Doka gibi olabilir. Doka hattı gibi bir şey olabilir.
Evet, aynen aynen.
Bir de e, No Flowers var. Yani tamamen tatsız.
Evet, aromatik olmayanlar.
Onlar internet sitesinde şöyle gözüküyor arkadaşlar. Demin baktık birazcık. E, daha çok böyle e, pro, pipo sevenleri tatmin edecek e, nitelikteymiş.
Bu şekilde beş kademeye ayırmışlar aroma, aromalarını.
Evet. iki bin on dört yılında Sankt Petersburg'da kurulan bir şirket.
Aynen. Ve aslında şeyler yeni bir şirket sayılır. altı yıllık yani.
Bir bak tadına. O Dark'ın e, o high şey dediklerini, hmm, dilim dönmedi bir an. İşte high aroma dedikleri damakta kalan büyük ihtimalle. Ciddi şekilde damakta bir tat bırakıyor üfledikten sonra.
Hı.
Bu büyük ihtimalle arkadaşlar e, H M D ama alttan delikli olanlarla işte Oblako Killer gibi, işte Kong gibi, biz de onlar Japonya'nın e, Turkish Bowl mesela. E, bu lülelerle büyük ihtimalle verimi şu ankinden iki üç kat artacağını düşünüyorum. Alttan çünkü delik olduğu zaman daha verimli geliyor tat. Çok çok verimli ve daha sert hale gelmeye başlıyor. Büyük ne oldu?
Ben <laughs> ben beğendim.
Beğendin mi?
Evet.
Sen normalde pistachio çok sevmiyorsun. O mesela Master'deki çok ağırdı yani.
Yani bu kokusuna göre tadı çok başka bir kere geldi bana. Yani hiç koktuğu gibi ağır bir şey yok yani. Bir tokluk var ama o bir ağırlık değil benim için. Ya da ben çok alıştım herhalde.
Yok ama o şey uzun zamandır sen Dark Leaf de içmiyorsun.
O ve böyle sanki hafif bir ferahlığı var içerisinde. Ne var da bu ferahlık oluyor? Anlamadım. Böyle yani hatta bir tane şekerin tadını alıyorum çok hafif.
Olabilir.
O yüzden bana o hissi yarattı da belki de.
Tabii Rusça yazdığı için anlamıyoruz. Yani onu internet sitesinden girip şey yapmak gerekiyor. Yani o Türkçe'ye ya da İngilizce çevirip oradan okumak lazım.
Ama gayet lezzetli.
Ama ama biraz daha ağırlaşacak. Yani daha şimdi yeni.
Ha, belki evet başta olduğu için hafif geliyor şu bana.
Tabii. Tabii beş on dakika sonra ağırlaşacak.
Yani tadında fıstıklı değil mi bu? Fıstık geliyor çünkü. Yani,
Tabii tabii fıstık, pistachio fıstık.
gerçekten fıstık tadı geliyor.
Ama o e, hatırlarsan işte Master'deki tam bir kabuklu fıstıktı.
Bence o yer fıstığıydı fakirler.
Değil. Değil.
<laughs> Bu, bu Antep fıstığı.
O da Antep fıstığı.
<laughs> Öyle bir ayrım olabilir mi? <laughs> Yeşil yani bu.
Belki olabilir. Vardır.
Yani bunda gerçekten bir fıstık tadı geliyor çünkü.
Olabilir. E peki e, Tumbaki'nin sen onun kokusunu beğenmiyorsun da tadı senin hoşuna gidiyordu ama o biraz daha böyle karamelimsi, çikolatamsı karışık bir şey vardı onda da.
Hmm, evet.
E, Golden Pistachio.
Ondaki fıstığı hatırlamıyorum ama öyle fıstığı.
Evet, Golden Pistachio'da.
Onda bu kadar yoğun gelmiyordu yani. Bunda net bir fıstık tadı geliyor şu anda gerçekten.
Evet, evet, evet. Evet.
Ve bir de hafif şekerli bir tat geliyor. O işte bende bir ferahlık yarattı. O da yediğimiz şekerlerden biri de hangisi bilmiyorum. Öyle bir şey tadını andırdı bana yani.
Şimdi çekerken öyle bir tat var, doğru. Ve şey, çok inceden bir serinletici hissiyatı var.
Evet, ferahlık var.
Evet, o doğru. Ama içinde bunun nane, mentol gibi bir şey yok. Zaten çoktan e, o şeyi almıştık.
Keşke Rusça bilseydim.
Yani buz esintisi olsaydı onu almıştık.
Evet canım, o kadar değil.
E, fakat dediğin gibi bir şey olabilir. Hani Pistachio Hunter, Hunter sadece avcı olarak değil de belki Hunter orada başka bir şeye de denk geliyor olabilir.
Farklı bir anlamı. Okey.
Bir bak istersen.
Merak ettim.
Bugün arkadaşlar e, Mexanika firmasının G L modeliyle içiyoruz. Lüleyi zaten tanıtmıştım. Alpaca Shallow Rook. Üzerine elek koyduk. E, Kömür olarak e, Y T Shop'tan aldığımız yirmi iki çeşidi var arkadaşlar. Bir yirmi liralık, bir yirmi iki liralık var. Bu yirmi iki liralık. Bana ilk bunu vermişlerdi. Bir on kilo kadar bitirdim. Bu son üçlü. Şimdi arkada bir tane daha yanıyor. O da Kefo Gold'dan. Y T Shop'un kömüründen bayağı memnunum. on kilo aldım zaten. Tek sıkıntısı arkadaşlar, şekiller birebir aynı devam etmiyor kesimden dolayı büyük ihtimalle. Bazıları küçük, bazıları büyük. Küçüğe denk geldiği zaman çok hızlı eriyor. Özellikle böyle elek yaptığınız zaman ya da cezve yaptığınız zaman. E, fakat H M D'de hani çok bir fark ettirmiyor. Böyle bir sıkıntısı var. Bakabilir mi?
Şey yok başka bir anlamı. Define ve avcılık yani.
Ha, yok hayır. E, belki direkt sat...
Evet, İngilizce şey var.
Evet, hayır hayır. Şey olarak söyledim. Şimdi dil olarak değil, marka olarak.
Marka olarak bak.
Evet, Satyr'in hani illaki Rusya'da
Pistachio Hunter çıktı.
satan internet siteleri var. Orada belki hani
Orada ama hep Rusça yazıyorlar. Hiç İngilizce.
işte bir tanesine bas onların, belki çeviri yapar otomatik.
Okey.
Çünkü ben bilgisayardan çevirip baktım.
Ha.
Tabii Türkçe'ye çevirip baktım. Hani Chrome'dan, ama belki burada çevirmeyebilir. Çok güzel bir tadı var.
Evet.
Gayet güzel. Hiç rahatsız etmiyor arkadaşlar. Ee, yoğun bir aroması var. Gerçekten de high aroma belki de e, bu demektir. Çok emin değilim. Daha önceden içmedim. Ama e, yayından sonra e, büyük ihtimalle yarın e, şey yapacağım arkadaşlar. O alttan delikli H M D ile yapacağım. Bu büyük ihtimalle bulamadın çeviri yapmadığı için.
Devam edebilirsin. Evet. Aa, çevirmiyor sayfayı ve sadece Rusça yazıyor.
Problem değil. E, takipçi dostlarımıza ben şey yaparım. E, bu videonun altına arkadaşlar açıklama kısmına eğer ekstradan bir şey varsa onun içerisinden şöyle bir şey kullandık, böyle bir şey kullandık diye onu ben çeviririm, oraya koyarım arkadaşlar.
Evet yani.
Sizinle paylaşırız.
Yani gerçekten farklı bir tadı var. Kesinlikle ben bir şeker tadı alıyorum. O hafif serinlik gitti bu arada.
Şeyi peki anımsattı mı sana işte daha önceden o içirdiğim Social Smoke'daki Pistachio Breeze'i?
Yarattı. Hafif.
O böyle işte Antep fıstıklı dondurmamsı bir şeydi.
Hı hı. Evet.
Yani onun açılımı o.
Bunda bir tık daha şekerli bir tat var. Onda bu şekerli tat yoktu.
Evet.
Onda da fıstık geliyordu ama bundaki tatları bir tık farklı. Yakınlar.
O biraz da narin. Neticede Virginia yaprağı ve hani balla onlar harmanlanıyor. Şerbetleniyor.
Tabii o Dark Leaf değil değil mi bir de?
Değil onlar.
Değil.
Değil. Onlar premium sınıfında. Bunlar dark leaf. Ama ben hani çok çok böyle ağır bir şey bekledim. Çünkü arkadaşım bana Satyr'den bahsederken Rusya'da içmişti o. Ee, çok ağır olduğunu, belki de içtiği aroma onun çok ağır gelmiştir.
Belki aynen.
Çünkü marka şöyle bir şey var. Her aroması ağır olmak zorunda değil.
Aynen öyle.
Belki e, o da tamam high aroma içti ama sallıyorum şimdi vişne içti belki.
Bu arada bence Hulk orada aromanın sertliğini anlatmıyor da olabilir.
Belki olabilir.
Hani yoğun aroma tadı alacaksın demek istiyor olabilir.
Büyük ihtimal öyle zaten.
Yani o yüzden e, belki low içmiştir o.
Ama
O daha böyle ağır geliyordur. Ya da ne bileyim.
aa, belki de olabilir.
Yani bir de Pistachio Hunter içmemiştir. Başka bir şey içmiştir zaten.
Evet, büyük, büyük ihtimalle başka bir şey içmiştir.
O yüzden de onun tadı da başkadır.
Büyük ihtimal başka bir şey içmiştir. Çünkü zaten böyle pistachio tarzı şeyleri sevmiyor. Ama vişne gibi bir şey içmiş olabilir belki.
Olabilir. Onlar zaten bir tık ağır oluyor.
Seviyor. Ağır oluyor. Bir de üstüne böyle bir şey içtiyse High Aroma'da daha da yoğun gelmiştir ve sert olmuştur.
Aynen.
Bir de Rusya'da zaten böyle yapmıyorlar.
E tabii.
Yani H M D'yi üstüne koyarken neredeyse arasında iki üç milimlik şeyi görüyorsun yani. Yaprağı görüyorsun. Üstüne direkt cozurt diye oturtturuyorlar.
Daha böyle.
Ee, o yüzden belki öyle demiş olabilir. Benim kafamda arkadaşlar şöyle olmuştu. Of çok sert, çok ağır. Ama şöyle söyleyeyim, Musthave'in e, pistachio'su çok çok ağır. Gerçekten çok ağır. E, çok böyle keyifli bir içime de sahip değil en azından. Ben e, kendi düşüncem olarak söyleyeyim. Sen zaten kokusunu bile hiç beğenmemiştin.
Evet.
Bir fırt çekip bırakmıştın. Onun şeyini yapmadık arkadaşlar. Çekimini gerçekleştirmedik. Onu kendimiz içelim diye aldık çünkü. E, nedir yorumun? Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Güzel.
Kesinlikle kokusuyla tadı başka bence. Kokusuna daha böyle ağır, bana uymayan bir tat gibi hissediyordum. Onun bir tarifini yapamayacağım ama tat olarak gerçekten fıstık tadı geliyor. Hafif serinlik en başta geliyordu, şimdi gitti. Şimdi biraz daha yoğun, böyle daha boğaza vuran bir tada dönüştü.
Evet. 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 Kesinlikle öyle.
Ee, hafif, çok hafif şekerimsi bir tat var ama böyle şekerli diyeceğimiz bir şekilde değil. Hafif tatlandırılmış sadece sanki fıstık. Dolayısıyla daha lezzetli gelmesini sağlamış bence. O yüzden doğru bir hareket yapılmış. Öyle bir şey yaptılarsa tabii bilemeyeceğim. Sadece bende hissettirdiği şey o.
Şimdi daha da ağırlaşmaya başladı.
Evet, gittikçe boğaza vurma arttı.
Evet.
En baştaki gibi böyle rahat içim kalmadı.
Vurum arttı. Şey gibi oldu. E, Tangers'ın F-Line serisindeki gibi oldu. O da öyle boğaz vurumu yüksektir.
Hı.
Nikotin değeri yüksek çünkü onların. Onun gibi oldu. Hatta e, birden fazla böyle üst üste çektiğin zaman sanki biraz böyle e, döndürecek gibi arkadaşlar.
Döndürecek gibi başı aynen. <laughs> Ben de öyle bir şey yarattı.
Yani muhtemelen otuzuncu dakikada falan artık böyle bir fırt çekip bekleyecek hale gelecek bence. Yani o tat kaybı olmazsa, yoğunluk devam ederse öyle bir his yarattı.
Olabilir. Evet. Evet. Şimdi biz bunu sonuna kadar içeceğiz arkadaşlar. Ee, ikinci partiye kömürü yaktım. Ee, devam ederiz ya da etmeyiz ikinci partiye. Ee, ama bir bu şekilde bir devam etsin bakalım. Hani o aroma yoğunluğu ne kadar devam edecek. Eğer e, kömürden dolayı hızlı bir şekilde biterse ikincisine geçeceğim. Ne kadar süreye gittiğini de aşağıda size e, belirtiriz. Evet.
on üzerinden?
Bence on üzerinden dokuz.
Bence de.
Yani on üzerinden on değil şu anda en azından. E, tat güzel. İçilebilecek. O ağırlığı, baştaki o dönmeyi sağlıyor. Güzel. Keyifli.
Dark Leaf mi? Dark Leaf.
Dark Leaf, Dark Leaf. Senin üzümlü soda mı üzümlü soda gibi oldu.
<laughs>
Güzel. Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Kapanış sende.
Okey.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aynen.
Yeni yıla ne kadar kaldı? on bir gün mü?
Yeni yıla on iki gün kaldı.
on iki gün kaldı.
on iki ya da on bir gün kaldı. on iki, on bir gün kaldı, doğru. on bir gün kaldı yeni yıla. Artık bakalım iki bin yirmi bir umarım herkes için güzel gelir.
Evet.
iki bin yirmiden kat kat güzel olmasını umut ediyoruz.
<laughs> Aynen. İnşallah öyle olur.
Sokaklarda vakit geçirebileceğimiz özgürce, maskesiz.
Evet. Yılbaşında da dört gün galiba şey.
Evet, dört gün sokağa çıkma yasağımız da var. Bakalım evde <laughs> bol bol çekim yapacağız herhalde biz <laughs> mecburen.
<laughs> Yakın zamanda salonu e, dizilimini halletmek üzereyiz arkadaşlar.
<laughs> Aynen, ev, evimizi de toparlıyoruz. Bu küçük oturma odamızdan çıkıp daha geniş ferah salonumuza da geçeceğiz.
Evet. Evet. Büyük ihtimalle haftaya cumartesi günkü çekimi e, orada yapmış olacağız.
Aynen, orada yapacağız.
Bir yarınki çekimi de arkadaşlar burada gerçekleştireceğiz. Ondan sonra inşallah sizi orada ağırlayacağız, misafir edeceğiz.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.